Herkese yeniden selamlar. Bildiğiniz gibi son günlerde sosyal medya yayıncıların Twitch'ten haksız kazanç elde etmesi iddialarıyla çalkalanıyor. Ortalık birbirine girdi, isimler ifşa edildi, e-spor takımları açıklamalar yaptı, Twitch boykotu başladı. Jahrein 3 aylık aranın ardından bu konu hakkında konuştuğu bir saatlik bir yayın yaptı. Yaşanan tüm olayları tek tek inceleyeceğiz. Ama önce gelin bu Twitch sahtecilikleri tam olarak nasıl yapılıyor ona bakalım. Olay 6 Ekim Çarşamba günü Twitch yayıncılarının 125 GB'lık kazanç datasının Twitch serverlarından çalınıp 4chan'e atılmasıyla başladı. Twitch konuyla ilgili bir açıklama yapıp bu sızıntıların engellenmesi ve yayıncıların gizliliğinin sağlanması için yeni denetleme ve ban mekanizmaları üzerine çalıştıklarını açıkladı. Türkiye'de bu data başta sadece yayıncıların 3 yıllık kazançlarını hesaplayıp bu yayıncılar ne kazanıyor be demek için kullanıldı. Ama yakın zamanda bu datada bazı gariplikler fark edildi. Birçok yayıncının izleyici ve abone sayılarına oranla anlam verilemeyecek kadar çok para kazandığı tespit edildi. Bu paranın suyunun ise Twitch bitlerinden geldiğini görüyoruz. Şimdi Twitch'ten yayıncıların hangi yollarla para kazanabildiğine bir bakalım. Bir yöntem donation. Bu yöntem direkt PayPal ya da başka bir site üzerinden yayıncıya ülkenin para birimiyle bağış yapmak üzerine kurulu. Yayıncı ise Twitch komisyonu ve vergi kesintilerinden sonra istediği zaman gelen parayı çekebiliyor. Diğer yöntem de asıl konumuz olan bit. Bit'i bir nevi Twitch'in sanal para birimi gibi düşünebiliriz. İzleyici cheer atmak ya da yayıncının chatinde çeşitli emotikonlara sahip olmak için bitle ödeme yapmak zorunda. Bit almak için izleyicinin bir Amazon hesabına ihtiyacı var ve 100 bit 1 dolar ediyor. Bit'in donation'a göre dezavantajları şunlar. Bit Amazon aracılığıyla alındığından Amazon'un da bir komisyonu oluyor. Yani mesela siz 10 dolar değerinde bit aldığınızda yayıncının eline geçen para 9.3 dolar oluyor. Bir de üzerine Twitch'in ve devletin alacağı vergi var. Donation'da da PayPal ya da hangi aracı platformu kullanıyorsanız onun kesintisi var. Ama bunlar Amazon'un kesintisinden daha az. Sonuçta bir yayıncıya donation attığınızda yayıncının eline geçen para bit'e göre daha fazla oluyor. Bit'in bir diğer dezavantajı ise yayıncının belirli bir eşiğe ulaşmadan bit'ten kazandığı parayı çekemiyor oluşu. Yayıncının parayı çekebilmesi için kazandığı bitlerin sayısının 10.000'e ulaşmasını beklemesi gerekiyor. Donation'da ise ne kadar bağış biriktiğinden bağımsız olarak yayıncı parasını direkt çekebiliyor. Jahrein de son yaptığı yayında Bit'in astarından pahalıya geldiği için daha az tercih edildiğini şöyle anlattı.
Çünkü bit astarından pahalıya geliyor. Bit astarından pahalıya geldiği için Türkiye'de biz çok tercih etmiyoruz biti.
Şimdi gelelim bu bitlerin mevzudaki yerine. Bitleri şüpheli yollarla elde etmiş kişiler yayıncılarla anlaşıyor. Ben sana şu kadar TL değerinde bit atacağım, sen de bana bunun yarısını geri atacaksın diyor. Ve yayıncılardan yarısını çoğunlukla kripto para şeklinde alıyor. Bu şekilde yayıncıları aracı yapıp onlara da para kazandırarak nereden geldiği belli olmayan bir parayı dolaşıma sokabilmiş oluyorlar. Kara para aklamak yani basitçe. Hatta bu kara para aklama yönteminin bir ismi var. Smurfing yani şirinler.
Peki bu parayı hangi yollarla elde ediyor diye sorarsanız ondan da şu an haberdarız. Bildiğimiz kadarıyla yayıncılarla işbirliği yapan bu kişilerin iki farklı yasallığı şaibeli gelir kapısı var. Birincisi Jahrein'in de bahsettiği botlarla reklam izleterek kazanılan bitler. Amerika'da reklam izleyerek para ödemeden az miktarda bit kazanmak mümkün. Tabi bunu yüzlerce bilgisayar aynı anda yaptığında ciddi miktarda bit kazanılmış oluyor. Aslında bu legal açıdan en masum olanı, Twitch'i bot kullanarak dolandırıyorlar gibi düşünebiliriz. Daha sonra da anlaştıkları yayıncılara bu bitleri gönderip para karşılığının yarısını geri alarak bu bitleri paraya çevirmiş oluyorlar. İkincisi de çalıntı kredi kartıyla elde edilen gelir. İşte olayın ciddi bir suç olmasının sebebi bu kısım. Birileri insanları dolandırıp bu yolla parayı dolaşıma sokuyor ve bunu aracılık edip kendisi de gelir sağlayan yayıncı da çok ciddi bir suça ortak olmuş oluyor. Bütün bu olayların ortaya çıkmasından ve Bitscam'e karışan yayıncıların tek tek ifşa edilmesinden sonra ortalık karıştı. Bitscam'e karıştığı düşünülen yayıncılardan akıllara zarar açıklamalar geldi. Kuzigang kendisine bit atmayı teklif eden kişilerin illegal bir şey yaptıklarını anlamadığı için tekliflerini kabul ettiğini, 3 ay boyunca onlarla çalıştığını ve sonunda bir arkadaşının uyarısıyla bıraktığını açıkladı. Canem aynı açıklamada önce kendisine gelen bitlerin kendisinden habersiz geldiğini, fark ettiğinde Twitch'e konu hakkında mailler attığını, sonra illegal olduğunu bilerek bir işe asla girmeyeceğini söyledi. Yani bu işe kendi isteğiyle fakat illegal olduğunu bilmeyerek mi girdi yoksa atılan bitlerden hiç mi haberi yok, buna karar vermesi lazım. Miranda gelen bitlerden haberdar olmadığını ve daha önce fark edip Twitch Türkiye yetkilisi Çisil'e mail attığını açıkladı. Daha önce Fake Prime olaylarında da adı geçen ve moderatörünün kendisi için Fake Prime aboneliği istediği bir Discord konuşmasının ekran görüntüleri ortalarda dolaşan Utenera nickli yayıncı Şükrü Şentürk de moderatörünün bu talebinden kendisinin haberinin olmadığını ve Bitscam olaylarına karışmadığını söyledi. Çınar, illegal bir şey yok, İllegal bir şey olsaydı Twitch buna izin vermezdi gibi mantıksızlığıyla beni şok eden bir açıklama yaptı.
Bakın illegal bir şey olsaydı diyorum, Twitch zaten buna izin vermezdi. Başta Twitch izin vermezdi, anladın mı?
Melissia isimli yayıncı hem çalıntı kartlar sebebiyle bankanın ve Twitch'in suçlu olduğunu söyledi hem de konudan haberi olmadığını söyledi.
Twitch o zaman bunu bize niye gönderiyor? Niye yayıncılara Azerbaycan'dan bilmem neden sahte çalıntı kartları gönderiyor? Şimdi aradaki şimdi bu şeyi yazan arkadaş aradaki şeyleri atlıyorsun. Tamam, bir banka yaptırmasın kardeşim çalıntı kartlar. İki Twitch şey yaptırmasın. Benim bundan haberim yok.
Bu açıklamayı konuyla ilgili yapılmış en salakça açıklama seçiyorum. Arkadaşı tebrik ederim. Tikon nickli yayıncı da bu açıklama silsilesine yeni bir seviye atlattı ve bir salak ben miyim deyip bu işe girdiğini söyledi.
Birçok ünlü ismi görüp hani ulan 2016'dan beri bu piyasadayım, neler neler gördüm, hiç başlamadım ama hani millet paranın içinden geçmiş. Ulan bir salak benmişim bu piyasada deyip hani anlık bir galyana gelip aşkım yaz bakalım hala attırıyorsa hani atsın bakalım deyip anlık bir hani sinirle alınmış bir karardı.
İfşasıyla herkesi en çok şaşırtan yayıncı Matt Melov ise YouTube'da liste dışı bir açıklama videosu yayınladı. Bu videoda önce nedense Twitch'ten elde ettiği gelirleri pek takip etmediğini söylüyor. Videonun sonlarına doğru ise fark edip Twitch'e mail attığını iddia ediyor.
Ben para takibi olan bir insan değilim. Arkadaşlarımla YouTube işleri yapıyoruz. Fatura kesmeyi unutuyorum. Ajanslarla iş yapıyoruz. Fatura kesmeyi unutuyorum. Ben Twitch'e ulaşmaya çalıştım ama Twitch'ten herhangi bir geri dönüş alamıyorum. Bakın benim hesabıma böyle böyle şeyler yapılmış diye ulaştım ama geri dönüş alamıyorum.
Bu yaklaşık 15 dakikalık videoda birçok başka şey de söylüyor tabi. Ama videonun like dislike oranına bakılırsa kendisinin açıklamalarının pek ikna edici bulunmadığını söyleyebilirim. Merak edenler bulup izleyebilir. Herkesten habersiz dönen tüm bu dolandırıcılık olayları haksız kazanç elde edip arabalar, evler alarak bunun havasını atmaktan bile çekinmeyen yayıncılar, izleyicileri ve bu işlere bulaşmamış yayıncıları çok sinirlendirdi. Clumsy Kitty nickli yayıncı İrem şöyle bir tweet attı ve bir anda temiztwitch isimli bir akım başlatmış oldu. Dolandırıcılık işlerine bulaşmamış olan yayıncılar temiztwitch hashtag ile yayınlar açmaya, tweetler atmaya başladılar. Toro nickli yayıncı kendisine gelen Bitscam teklif mailini ifşa etti. Bir yıldır anlattığımız şeyin patlaması güzel oldu. Fakat daha önce İngilizce mail gelmemişti. Bu da 2 saat önce gelmiş. Bir Twitter kullanıcısı şikayetvar.com'dan bulduğu birinin kredi kartı bilgileri kullanılarak Twitch'ten yapılan bir işlemi gösteren fotoğrafları paylaştı. Şimdi Ekşi'de gezerken bir şikayet var linki gördüm ve olayların mağduru bir Türk'e rastladım. Kim bilir nasıl durumda olan bir ailenin başına geldi bu. Allah belanızı versin ya. Jahrein başta da kesitlerini paylaştığım yayını açıp hem konuya kendi bildiklerini anlatarak açıklık getirdi, hem de bu işe karışan yayıncıları ve hala ses çıkarmamış olan Twitch'i suçladı.
Öyle Start Stream'e bastım, 3000 izlendim. Hemen bir tane Mercedes alıyorum. Twitter'da attığım bir tweet'i paylaşan postun altına popcorn atmış. Ulan bundan 4 yıl önce, 5 yıl önce Fake Prime Twitch'in açığı kanka. Ben yaparım. Ben yapma dediğimde. Özel konuşmamızda. Fake Prime Twitch'in açığı kanka. Kapatana kadar ben yaparım. İyi para vallahi deyip çayını yudumluyordun. Ve pişkin pişkin. Ya çıkın özür dileyin. Çıkın özür dileyin. İlişiğinizi kesin. Delikanlıysanız öyle rol yapılıyor ya devamlı. Öyle delikanlı, böyle deli. Ben değilim abi delikanlı. Benim öyle dertlerim yok.
Turgut Uç da Twitter'dan Jahrein'in attığı tweetlere mention atarak şöyle dedi. Abi zaten kafaları çok çalışsa, az izlenirken bu paraları kazanamayacakları belliyken cayır cayır araba vesaire alıp Instagram'da artistlik yapmazlardı.
Bir de insanların aklıyla dalga geçiyorlar. Ve Turgut Uç bir tweetinde yayıncıların legal bir şekilde gayet iyi gelirler aldığı bir dönemde bu işe bulaşmasını ilginç bulduğunu söyledi. Bu bit dolandırıcılığında bana en ilginç gelen bunu Twitch'in Prime abonelik başına 2,5 dolar verdiği dönemde yapmış olmaları. Yani durumumuz yoktu dolandırıcılığı değil bu, iyi anlaşılsın. Çalışsalar taş gibi para kazanırlardı ama bunlar aman götümüz sıkıya gelmesin demiş. Geek Yapar'dan tanıyor olabileceğiniz Berna Ece Gündüz, Matt Melov'un açıklama videosunu paylaşarak şöyle yazdı. Üzgünüm ama çok talihsiz bir açıklama. Neresinden tutsan elinde kalıyor. Çok üzüldüm. Yayıncı Grimnex hala Bitscam teklifleri geldiğini gelen Discord mesajlarını ifşa ederek açıkladı. Ferit şu açıklamayı yaptı. Umarım Twitch yetkilileri gereken hamleyi yapar. Biraz ilgi be Twitch. Her zaman insanların sadece hak ettiğini kazandığı bir yayın platformu olması dileğiyle. Ferit aynı zamanda bir yayın sırasında Big Boss Life ekibindeki yayıncıların temiz olduğunu ve hepsiyle gurur duyduğunu söyledi. Hepsi tertemiz, gurur duydum evlatlarımla. Ancak durumun böyle olmadığını herkes bildiğinden Big Boss Life resmi hesabından şu açıklamayı paylaşarak ekiplerindeki yayıncıların gelirlerini incelemeye başladıklarını söyledi. Açıklamanın garip tarafı ise şu. Açıklamada Bitscam olaylarına karıştığından emin oldukları bir ismin savunmasını aldıktan sonra bu savunmaya ikna olduklarını, o yüzden kimsenin haksız yere kariyerini yakmak istemediklerini söylüyorlar. P-Queen konuyla ilgili şu tweetleri attı. Evet, en güzel konuya geldik. Yıllardır insanlar sahte Prime'la kendine abonelik bastı, sustun oturdun. Bilgilerimizi çaldırdın, bırak özürü bir açıklama yazısı bile yollamadın. Yıllardır dönen çalıntı kartlarla ilerleyen bits hırsızlığı varmış, ona da susuyorsun. Bunlar ortaya çıktı diye neredeyse hepimiz sevineceğiz bilgilerimizin çalınmasına. Nefret söyleme, hedef gösterme, ırkçılık konularında banlamadıklarına girmiyorum bile. Bu iş sadece benim, onun, bir ikisinin mail atmasıyla çözülmüyor. Benim şahsi olarak temiz yayın yapmamla hiç çözülmüyor. Size aşırı zahmet olacak ama elinizi taşın altına koyun. İlginç bir şekilde Şanışer de temiztwitch hashtag ile şu tweet attı. Temiz Twitch nedir? Toplumun her alanını temizlememiz lazım. Bıktık karanlıktan. Elimizden bir şey gelir mi? Mert Günhan ise önce herkes kendi içindeki dolandırıcıları, hırsızları, kara para aklayanları temizlesin, ondan sonra temiz Twitch desin diyerek senelerdir Twitch komünitesinde dönen her pislikten ve bunların nasıl açığa çıkmadığından bahsettiği harika bir flood yaptı. Türkiye'nin en büyük yayıncıları yıllardır Prime dolandırıcılığı, sektörde başka yayıncının önünü kesme, vergi kaçırma, takım arkadaşlarına eşcinsel diye sistematik zorbalık yapma ve daha buraya yazamayacağım iğrençliklerde bok yerken Knight Online'cıların bit dolandırıcılığı gayet normal. Yıllardır kimse Twitch Türkiye'de yaşanan daha büyük rezilliklere ses çıkartmamışken şimdi bir avuç avel kendilerini zeki sanıp kanallarına biner biner dolar attırmış. Bu komünitede bunlar artık şaşılacak şeyler değil, gayet normal, beklenebilir şeyler. Bu tarz teklifler ve bunun dahası her yayıncıya gelir. Karakterinle ve neyle rahat olacağınla ilgili bir meseledir. Çoluğa çocuğa kumar reklamı yapıp binlerce dolar kazanan adamın bit dolandırıcılığı yapan adamdan farkı yok benim gözümde. Bu tarz olaylar her yıl patlar. Ne bu insanların izleyicileri eksilir ne popülerliklerinde azalma olur. Bu Knight Online yayıncılarından birinin geçen iğrenç bir transfobi olayı patladı. Sıfır yaptırım oldu.
Ben izlediğim videoda popo göründü diye 3 gün banlandım. Sistem böyle yani. Yani anlayacağınız genel olarak ben ne bok yersem yiyeyim, yeterince takipçi ve popülariteye sahip olduğum sürece bana bir şey olmaz mentalitesi yüzünden bu zımpara suratlılar her şeyi yapar, her şeyi der, para da kazanmaya devam eder. Durum böyle maalesef. Ha diyeceksin ki bu insanlarla aynı platformda yayın yapmakla okey misin? Kesinlikle değilim. Fakat Twitch Türkiye üzerinde derdimizi anlatabileceğimiz, gerçekten temiz yayıncılık konusunda bizimle aksiyon alabilecek ve bizi dinleyebilecek konumda insan yok maalesef. Mesela Prime dolandırıcılığı daha bir sene önceye kadar çok normal bir şeydi. Bazı çok büyük yayıncıların Discord'larında nasıl Prime dolandırıcılığı yapılabileceklerini anlatan sıkça sorulan sorular sayfaları vardı. Bununla ilgili sıfır aksiyon alındı. Millete sorsam bunlar düzgün insanlar. Twitch Türkiye şu anda en tepedeki yayıncıları güzel fiyattan anlaşmalarla bağladı. Anlaşma yapmadığı yayıncılara ise premium partnerlik vererek konuyu kapadı. Bazı büyük yayıncılar da hiç Prime dolandırıcılığı yapmamış gibi Knight Online yayıncılarına bok atıyor şimdi. Bırakın bu işleri. Bunların çoğu zamanında aynı boku yediği ve aynı yolun yolcusu olduğu için şimdi ortak paydayı Knight Online'cılarda buldular. Temiz insanlar gibi onları eleştiriyorlar. Madem bu kadar temizsiniz, götünüz yiyorsa ortaya çıkın. Evet ben de zamanında yaptım, yaptım ama neden yaptım deyin. Körler sağırlar birbirini ağırlar. Yıllardır dolandırıcılar, tacizciler, envai çeşit hırlı hırsız konusunda aksiyon alınmadı. Şimdi birkaç yayıncının partnerliğini aldılar diye alkışlayacak halim yok. İşleri bu, yapsınlar. Fakat sadece 1000-2000 izlenen Knight Online yayıncılarının peşinden gideceklerine Prime dolandırıcılığı ile ev araba alan büyük yayıncının da peşine düşsünler. Bunları yaparlar mı sanmam. Çünkü belli ki Twitch Türkiye'de çok izleniyor olmak seni platformun vicdanında suçsuz ve temiz kılıyor. Konuyu kapatırken, maaşı namusundan büyük bazı yayıncı dostlar size dokunmadığında her konuyla ilgili vöcür vöcür konuşuyorsunuz. Bu konuda konuşur musunuz? Birbirinizle aranız bozulur, o yüzden sanmam. Toprak toprağa gurbette misali. Sizler de aynı hesap. Tek bir dolandırıcılık yapmamış, her gün saatlerce yayınını açıp oyununu oynayan, videosunu izleyen, sırtını komünitesine dayamış emekçi dostlara kesinlikle lafım yok. Onlar da az çok biliyorlar durumu. Dediğim gibi karakter ve duruş meselesi. Herkesten beklenecek bir şey değil. Knight Online yayıncılarından bu kadar fazla bahsetmesinin sebebi, tüm bu olaylara sebep olan Twitch datası sızdırma meselesinin birkaç Knight Online oyuncusunun başının altından Knight Online yayıncılarına sinirlenip ifşa etme çabaları üzerine çıkması. P-Queen ve Mert Günhan gibi başka yayıncılar da bütün bu ifşalar sonrası ne doğru düzgün aksiyon alan ne de bir açıklama yapan Twitch'i suçladı. Bu konuları biz yayıncıların düşündüğü kadar Twitch düşünse bence şimdiye kadar çoktan bu durumların önüne geçerdi. Hem yayıncılar hem izleyiciler için huzurlu ve keyifli bir ortam olması dileğiyle. Twitch'te YouTube'da platform olarak sundukları hizmet ile kendi başıma çözemeyeceğim teknik altyapıyı sağlıyorlar ve bugün itibariyle maddi manevi hayatımı kolaylaştırıyorlar. Ancak bu yaşanan olaylar gibi durumlar karşısında hukuki olarak atılmayan her adım Beni bu platformlara partner bir içerik üreticisi olarak endişelendiriyor. Buradan hareketle bir kariyer planlıyor, şirket kuruyor, gelir elde ediyor ve vergi ödüyor bütün içerik üreticiler. Bu gibi olayların yaşanıyor olması iskambil kartından kule yaptığımı hissettiriyor. Twitch'in açık, adil, şeffaf ve destekleyici bir platform olması gerektiğine inanıyor ve savunuyorum. Ancak bu gibi hem Twitch'i bir platform olarak yaralayan hem de bu platformun parçası olanları savunmasız bırakan olaylara karşı edilgen kalınması bakış açımı değiştiriyor. Yayıncının gelirini 3 kuruşa düşüren Twitch'in temiz olmasını beklemek biraz naiflik olur. Ama en azından büyük küçük demeden kul hakkı yiyenler afişe olsun, ibret olsun bakalım. Peki, Twitch gerçekten neden bu konuda bir aksiyon almıyor? Bit scam'i kanıtlamanın zor olduğunu, Big Boss Life'ın da açıklamasında bahsettiği gibi anormal miktarlarda bit kazanan yayıncıların beyanlarının iddiaları çürütebileceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ancak durum böyle değil. Twitch'te kanal açmak ve gelir elde etmek için kabul etmek zorunda olduğumuz Affiliate sözleşmesinde bit gelirlerinizi elde edebilmek için Bits Acceptable Use Policy'ye uymanız gerektiği, uymadığınız takdirde Twitch'in bit gelirlerinizi size vermeme hakkını saklı tuttuğu yazıyor. Bit Acceptable Use Policy'ye baktığımızda ise bit karşılığı para istemenin kesinlikle yasak olduğunu görüyoruz. Yani Twitch yayıncıların kazançlarındaki değişimleri takip edip anormallik gördüğü durumlarda yayıncının parasını vermeyebilir. Ancak şirket bu konuya vermesi gereken emek ve dikkati Mert Günhan'ın da bahsettiği gibi bambaşka şeylere veriyor. Koskoca bir şirket dolandırıcılığa ve fraud'a bu kadar açık bir sistemi nasıl bu kadar başıboş bırakır benim aklım almıyor açıkçası. Bütün bu kopan fırtınanın ardından Jahrein ve başka büyük yayıncıların çağrılarının da etkisiyle CHP milletvekili Gürsel Tekin, TBMM'ye konuyla ilgili önerge ileteceğini açıkladı. Twitch yayınlarını kara para aklama aracı olarak kullanan, bağış adı altında çalıntı kredi kartlarından yapılan para transferlerinden komisyon alıp hırsızlık yapan, ekonomik çıkar amaçlı suç örgütlerinin amaçları doğrultusunda faaliyet gösteren bir grup yayıncı ortaya çıktı. Bu yayıncıların kredi kartı hırsızlığı yapan suç örgütleriyle anlaştığı, kendi yayınlarına aktarılan paradan bir miktar komisyon alıp kalanını kripto para olarak suç örgütü üyelerine veya yöneticilerine gönderdiği gözüküyor. Ortaya çıkan verilere göre uluslararası bağlantıları olan bir yapıyla karşı karşıyayız. Twitch yayınındaki bağış özelliği üstünden illegal para transferi yapılıyor. Sonra bu para kripto para üstünden tekrar sisteme sokuluyor. Yeni ve özgün bir laundry metodu. Konuyu TBMM gündemine de taşıyacağım. Özellikle gençlerin yoğun kullandığı bir sosyal medya kuruluşunun uluslararası suç örgütlerinin kara para aklama aracı haline dönüşmesi kabul edilemez. Amazon da gereken önlemleri almalı. Özellikle bu konuyu gündeme getiren, yasa dışı faaliyetleri ihbar eden Twitch yayıncılarının örgütlü bir şekilde tehdit edildiği, yayınlarının engellenmeye çalışıldığı, sahte hesaplarla hakarete uğradığı da görülüyor. Örgütlü şekilde yapılan bu eylemler de suç örgütünü gösteriyor. Konuyu elbette Hazine ve Maliye Bakanlığı MASAK üzerinden takip edecektir. Para aklama suçunun yeni bir yöntemiyle karşı karşıyayız. İlgili yayıncıların ekonomik varlıkları üzerinden yapılacak bir araştırma konuyu kısa sürede ortaya çıkarır. Gençleri bu yapılardan korumak zorundayız. Yayıncı Purple Bixi Gürsel Tekin'e teşekkür etti ve Gürsel Tekin'in ona cevabı şu oldu.
Çok önemli bir konu. Gündeme getirdiğiniz için ben teşekkür ederim. Türkiye kara para aklamak isteyen uluslararası suç örgütlerinin cirit attığı bir ülke olamaz. Mutlaka mücadele vermek zorundayız. Pazartesi günü konuyla ilgili bakanlığa soru önergesi de ileteceğim. Yayıncı Tuna Akşen ise bu olayın iktidarın kulağına gitmesinden sonra Twitch'in tamamen kapatılacağından korktuğunu söyledi ve Gürsel Tekin'le aralarında şu diyalog geçti. Gürsel Bey, bu konuyu ciddiye almanız çok yerinde bir hareket. Sizden ricam süreci dikkatli ve sapla samanı ayırarak yürütmeniz. İş iktidara kalırsa toptan siteyi kapatıp yıllarca emek veren yayıncıları da yakabilirler. Burada yayıncıların internet sitesindeki araçları kara para aklamak için amacı dışında kullandığı açık. Bahsi geçen suç kara paranın aklanması ile ilgili uluslararası sözleşmelere de aykırı. Dolar kullanarak suç işlendiği için Amerikan Hazine Bakanlığı da konuyla ilgilenmeli. Siteyi yasaklamak böyle bir faaliyetle mücadele anlamına gelmez. Amazon'un sorumluluğu kara paranın aklanmasıyla mücadeleye ilişkin uluslararası sözleşmelere ve şirketin tabi olduğu ülkenin hukuk kurallarına uygun davranmaktan ibaret. Teşekkürler. Tam olarak istediğimiz şey bu. Sürecin doğru ilerleyerek sorunun çözülmesi. Site kapatarak halı altına süpürülmesi değil. Benim bu olaydan anladığım kadarıyla birçok yayıncının ne siber suçlar ne de fraud hakkında en ufak bilgisi yok. Çoğunun çalıntı kredi kartı iddiası sonrası samimiyetle şaşırdığını ve kötü hissettiğini düşünüyorum. Garip olan şey kendilerine böyle bir bit scam teklifi geldiğinde bu tarz ihtimalleri hiç düşünmemiş olmaları. Hayata nasıl naif bir pencereden bakıyorlar bilmiyorum ama cahilce ve şark kurnazlığıyla ortak oldukları bu ciddi olayın başlarını çok yakacağına eminim. Birçoğu ifşalardan sonra tüm sosyal medya hesaplarını kapamış ve köşesine çekilmiş durumda. Ama videonun başında da bahsettiğim gibi bazıları suçlarını itiraf edip çeşitli bahaneler sundu. Kendilerine haksız yollarla kazandıkları bu parayla iyi birer avukat tutmalarını ve onların onayı olmadan tek kelime etmemelerini tavsiye ediyorum. Tabi suçunu itiraf edip gelecek her türlü yaptırıma hazır olduğunu söyleyecek olan yayıncılara da saygım sonsuz. Ama hiç anlamadıkları konularda telaşla ve para hırsıyla aldıkları saçma aksiyonlara devam etmemeleri kendileri için en hayırlı hareket olur. Çok sevdiğim ve tamamen kendi emekleriyle bugüne gelmiş yayıncıların da bundan sonra böyle olaylarda zan altına kalmaması adına her türlü hukuki sürecin yürütülmesini ve adaletin yerini bulmasını umuyorum. Konu daha da uzayacak gibi görünüyor. Muhtemelen kısa süre sonra temiztwitch Part 2 videosuyla görüşürüz sevgili drama severler. O zamana kadar internette yaşanan dramaları kaçırmamak ve gündemden geri kalmamak için abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi ve Discord serverıma uğramayı unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.